Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda kereviz var. Kereviz salatası yapıyoruz. Çiğ yaptığımız için kesinlikle koku yapmıyor. Kereviz sevmeyenlerin bile rahatlıkla yiyebileceği çok hoş bir salata. Hemen yapımına başlayalım. Evet, şöyle bir malzemelere bakalım. Kerevizim e, yarım kilo. Çok büyük olduğu için böldüm. Yıkayıp temizledikten sonra limonlu suda bekletiyorum kararmaması için. Bir kase yoğurt, bir kaşık mayonez ve bir küçük de yeşil elma. Tuz ve karabiber. Üzerini süslemek için de maydanoz kullanıyorum. Gördüğünüz gibi malzemeler çok az. E, hani her evde bulunabilecek normal malzemeler ama sonuç çok güzel, muhteşem bir salata oluyor. Salata yapımına önce yoğurdu hazırlamakla başlıyoruz. E, çünkü kereviz e, hani rendelemeye başladığımız zaman hızlı bir şekilde kararıyor. Kararmasını engellemek için ilk önce yoğurdu hazırlıyoruz. Yoğurdu hazırladıktan sonra rendeledikçe hiç bekletmeden yoğurda ekleyip karıştırıyoruz. Bu arada mayonez, mayonez kullanmak zorunda değilsiniz ama mayonez çok daha güzel oluyor. Tuzu ve karabiberi de kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ve yoğurdun da tabii susuz tarafı olursa çok daha iyi oluyor. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, kerevizi sudan çıkardım. Şöyle böldüm. Hepsini birden yapmak zor olacağı için. Hızlı bir şekilde rendelediğimi yoğurda ekliyorum. Evet, kereviz salatası gerçekten çok kolay yapılan bir salata. Dakikaları içinde hazır oluyor. E, ve bu arada pişirmeden yaptığımız için de kesinlikle koku olmuyor. Hani kereviz, bazı kişiler kereviz kokusunu sevmiyorlar. E, o kişiler bile bu salatayı çok rahat şekilde yiyebilirler. Ve bütün hepsini rendeledikten sonra güzelce karıştırıyorum. E, bu arada yeşil elma da çok ayrı bir lezzet veriyor. E, yeşil elma yerine armut kullanabilirsiniz. Daha önce kanalımda var, tarifini yapmıştım. Veya karışık kullanabilirsiniz. Havuç ekleyebilirsiniz. E, güzel e, rendeleyerek. Elmayı da çok minik minik olacak şekilde doğruyorum. E, bu şekilde çok daha güzel oluyor. Elmayı rendelemiyorum. Ve minik minik doğradığım elmaları da ekliyorum ve hepsini bir karıştırma kasesinde güzelce karıştırıyorum. E, bu arada daha önce yayınladığım e, mayonez tariflerim var. E, yumurtalı, yumurtasız olarak iki ayrı tarifim var. Onların linkini de aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. E, oradan izleyebilirsiniz.
En son üzerini maydanozla süslüyorum ve zeytinyağı gezdiriyorum. Salatamız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Yeni videolardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.